Sahadaki son golüyle değil, yardım kuyruğunda atılan son kurşunla hatırlanacak. Filistinli Pele, Süleyman al-Obeid. Bu lakabı kariyeri boyunca attığı yüzden fazla golle kazanmıştı. Bu rakamlar tatmin etmediyse sadece son iki senede hayatını kaybeden altı yüz altmış iki sporcudan biri olduğunu, yedi Ekim'den bu yana şehit edilen dört yüz yirmi bir futbolcuya eklendiğini ve bunların yüz üçünün çocuk olduğunu belirtelim. Süleyman al-Obeid kırk bir yaşında, beş çocuk babası bir Gazze'li olarak İsrail'in yardım tuzağında hayatını kaybedenler kafilesine katıldı. Bunların hepsi konuşmaya değer şeyler ama biz bu videoda tanımlamaktan bahsedeceğiz. UEFA Süleyman El-Ubeyd'in şehadetini böyle açıkladı. Filistinli Pele Süleyman El-Ubeyd'e veda. En karanlık zamanlarda bile sayısız çocuğa umut veren bir yetenek. Sanki Süleyman al-Obeid yatağında uyurken vefat etmiş gibi değil mi? Dünyaca ünlü futbolcu Muhammed Salah da bu noktaya dikkat çekmişti. UEFA yürüttüğü P R çalışmalarında futbolun sadece bir oyun olmadığını, insan haklarının da bir parçası olduğunu söylerken yanılmıyordu. Ukrayna'yı işgal eden Rusya için sadece birkaç gün içinde uyguladıkları yaptırımlardan biliyoruz bunu. Rus kulüpleri tüm Avrupa kupalarından men edildi. Rus milli takımı turnuvalardan çıkarıldı. Şampiyonlar Ligi finali Saint Petersburg'dan alındı. O zamanlar futbol savaşın gölgesinde oynanamaz diyorlardı. Süleyman El-Ubeyd'in insani yardım almaya çalışırken İsrail mermileriyle Gazze'de öldüğünü tanımlayamazlar. İsrail'i herhangi bir müsabakadan men edemezler. Basit bir çifte standarttan fazlası bu. Çünkü savaş gölgesi batıya vurduğunda zulüm olarak tanımlanıyor.